Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Sarp. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? PUBG Mobile oynuyoruz. Yanımda Taha var. <laughs> Taha benim ilkokul arkadaşım arkadaşlar. O yüzden kendisini çok seviyorum. <clears throat> Kendisine saygılarım, sevgilerimi. Yanımda Discord'da. <laughs> Şu an sesi mikrofona bir şey yapıyor ama. Şu an sesi kapattım. Bir yerden full ekranı alacağım. Ben sesi açayım. <clears throat> Açtım sesi kanka. Öyle bakayım. Arkadaşlar tekrar söylediğim gibi Taha benim ilkokul arkadaşım değil mi kanka?
Aynen.
Üçüncü sınıftan beri <laughs> Üçüncü sınıftan beri tanışıyoruz.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Tabii ki de.
Evet. Nereye atlayalım?
Sarpinyo Bey nereye atlıyorsun?
Bilmiyorum. Ben bootcamp. Bootcamp. <laughs> Sen?
Tamam. Hayır. Bak ben tam Paradise benim, Bootcamp senin.
Tamam, Paradise. Tamam. Bootcamp diyorum.
Bu arada arkadaşlar selamlar.
<laughs>
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın.
Evet. Daha çok PUBG Mobile videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ya istediğinizi yaparım. Asa da ulaşırım, taşa da. Oyunun sesi biraz fazla mı geliyor? Biraz kısayım oyunun sesini.
Tamam, oyun sesi sende.
Aynen.
İndin mi?
Aynen indim. Bu ne ya? Bug'a girdim. Hı. Oyunun sesini şöyle yarıya indireyim. Biraz arttırayım. Tamam. Oyunun sesi iyi. Kanka bir konuşsana.
Konuşayım.
Tamam. Çok güzel konuştun. Bravo.
Arkadaşlar bu arada yorumlara sizden bir şey yazmanızı istiyorum.
Evet.
Hashtag Sarp'tı Taha yazın.
Hashtag Sarp <laughs> Hashtag Sarp'tı Taha yazmayı unutmayın.
Hashtag Sarp. Arkadaşlar bu kanala abone olun. En çılgın M24 vuruşlarını benden göreceksiniz.
Bırak bu işleri.
Harbi görür müyüz? <laughs> Ne kanka?
Arkadaşlar bu arada bu videoda bir reklam yapacağım.
Hayır, reklam yok, reklam yok. Şşt, hoş. <laughs> Kovarım videoda. <laughs> Ne reklamı yapacaksın?
Videomuzda birisi sponsor oldu.
Uydurma. Arkadaşlar. <laughs>
Dönerci videomuza sponsor oldu.
Ya uydurma arkadaşlar, kimse sponsor olmadı <laughs> ya.
<laughs> Neyse evet arkadaşlar şimdi maçımıza başlamış. Lan.
Ne oldu?
Kanka ben Paradise'den öyle küçük kulübelere gitmişim, haberim yok. Konuşa konuşa gittim öyle.
Aa, hemen basayım seni.
Ya hayır basma. Arkadaşlar şimdi Sarp'ın yerine yorumları yazıyorsunuz.
<laughs>
Yazın. Sarp hile mi yapıyor?
<laughs>
Sarp kesin %100 hile yapıyor.
Evet, görüyorsun şu an hile mi değil miyim belli şu an. Şu an izleyiciler görüyor, yorum yok. Hile miyim değil miyim?
Sende hile yoksa bu dünyada kimse de yoktur.
Kanka videoyu aç izle işte, daha ne?
Neyse arkadaşlar başladık videomuza. Şimdi arkadaşlar Sarp hiç konuşmuyor.
Evet.
Neden konuşmuyorsun?
Niye konuşayım? Ay niye konuşuyorum? Ay dilim damağım dolandı.
Dilim damağım kurumuş olmasın?
Konuşuyorum. Konuşuyorum işte.
Evet konuşuyorsun. Şimdi Sarp'ı basmaya geldik. Toros sende.
Evet kesin gelmiş. O gelsen var ya tek yersin sana.
Emin misin?
Eminim.
Abi buraya loot yok.
Kanka Paradise'ın nasıl loot'u olmayabilir?
Saatlerce S12 bula bula öldüm.
Arkadaşlar bu arada ilk videomda, daha ilk çektiğim videomdan ne denir 16 görüntülenme gelmesi beni çok mutlu etti.
Arkadaşlar sizden 16 beklemiyoruz ama ya. Bir bunu 100'e çıkartalım ama yani.
Neyi?
100 olsun böyle görüntülememiz, böyle yükseltsin yani. Millet bir video çekiyor. El sallıyor, video bitiyor. 10.000 kişi izliyor ya.
Yani arkadaşlar boru değil yani, bir video için 400 megabaytlık yer harcıyoruz yani. Geçen video 400 megabayt yer tuttu yani.
Arkadaşlar bu videoyu çekmek için sabahtan beri uğraşıyorum. Bak Discord'da uğraşıyorum arkadaşlar. Sabahtan beri uğraşıyoruz.
Hayır, sabahtan beri değil, şifreyle uğraşıyoruz. Uydurukçu şifreler yazmaya çalışıyoruz onu. <laughs>
Kanka loot yok. Loot yok.
Aa vallahi. <laughs> Oğlum ben sanki çok güzel lootlar buldum. Evet. <laughs> Arkadaşlar görüyor şu an çok
Yok. Ne?
sağlam loot buldum.
Görüyor mu lan bu beni?
Şu an çok sağlam loot buldum diyorum.
Aha! Aha! Hadi bakayım. Kanka hadi görüşürüz. Eyvallah sen öldün.
<laughs>
Mezarlar. Mezarcı geliyor. Bekle sen bekle.
Lan mezarcı mobilden oynamıyor. Biz emülatörüz.
Doğru ya.
Bu arada arkadaşlar nereden indirdin diye sorarsanız emülatörden. Şeyden arkadaşlar ne denir, GameLoop. Siz de indirebilirsiniz. Direkt GameLoop yazın.
Evet.
Nereye? Google Chrome'a yazsalar iner mi?
Arkadaşlar içinizden ne geliyorsa neye yazın arkadaşlar. İsterseniz gidin şey yazın. YouTube'a yazın. YouTube'a yazın.
Aynen.
YouTube'dan bir videoya girin. Onun linkinden indirin.
Aynen. Ben de.
BlueStack öneririm arkadaşlar. Steam'in öneri Steam. Google'a giriyorsunuz. Steam.com yazıyorsunuz arkadaşlar ve Steam'i indirip oradan bilgisayara Android sistemi kurup oradan istediğiniz Google Play oyunlarını indirebiliyorsunuz. Biz de BlueStack sayesinde ben indirdim ama siz de isterseniz BlueStack sayesinde videolarınızı çekebilirsiniz.
Aynen güzel olur. Zaten BlueStacks güzel bir şey.
Aynen.
Şirket.
BlueStack güzel bir şey. Güzel bir uygulama yani.
Aynen. Arkadaşlar sizce M416'nın gücü düşürüldü mü? Ben evet diyorum. Ben evet olarak kullanıyorum oyumu. Bu aralar M700
Yalnız arkadaşlar ben evet demiyorum. Çünkü niye demiyorum? Alakası bile yok. M4 gücün M4'te olması gerekmiyor. Çünkü millet tabanca ile bile yargı dağıtıyor. Yani bu ne demek?
Ya bir şey diyeceğim, tamam.
İsterse
Ben tabancayla AKM ile adamı öldürmüş insanım, tamam da. Kanka şimdi geçen adama arkadaşlar siz de iyi dinleyin. Geçen bir tane adama 3 tane M4 sıktım. Bir de üstüne headshot body shot attım, adamın kili yeni geliyor. Baygın adam, baygın.
baygın.
Baygın ya, şey de değil. Baygın adama 5 tane yani kafadan vuruş bile yedi adam. Headshot bile yedi.
Bilemiyorum. Benim düşüncem budur.
Dur kayıtta sıkıntı yok değil mi? Dur. Kayıtta sıkıntı yok değil mi? Yok.
Kayıtta ne sıkıntı olacak ha?
Bilmem kanka.
Hadi devam edelim. Şimdi arkadaşlar Sarp'ı basmaya geldik. Neredesin kanka?
Kanka ben bootcamp'te loot yapıyorum.
Bootcamp'te loot yapıyorsun. Hiç inanmadım.
Bilmiyorum, çıktım şimdi. Çıkıyorum yani.
Ya işte inanmadım.
Çıktım değil. Çıktım değil. Çıkıyorum.
Kanka şimdi bir spreyim olacak sana.
Arkadaşlar bu arada bu video için gene bir 400 megabaytlık bir depolama <laughs> alanı boşaltabiliriz.
Bu ne?
Harbi abi bir şey diyeceğim.
Abi ha.
400 megabaytlı depolama alanı istiyor ya bir video için. Bir de ben bu videolara webcam alacağım, facecam koyacağım.
Çok.
Oradan 100 megabayt, oradan para gidiyor. Oho. Merak etmeyin.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı ve videomuza like
<laughs> Merak etmeyin arkadaşlar. Aynen. Bu facecam şu haritanın orada olacak büyük ihtimal. Şurada haritanın orada olacak.
atmayı.
Siz haritayı görmeyeceksiniz. Ama şu sağ sol altta da olabilir. Bilmiyorum.
Rastgele bir yerde arkadaşlar. Ama olacak yani. O olacağı önemli yani arkadaşlar.
Ha, facecam %100 olacak. De biraz şey yapmamız lazım. <laughs> İşte benim için pek sıkıntı değil bu depolama alanı. 240 GB SSD'm var da. Ne bileyim 400 MB bir video için çok fazla yani. Düşük bütçeli bir oyuncu için 400 MB bir video
Çok fazla.
çok fazla. Sen hala Paradise'da mısın?
Bulsun birisi.
Bak ben hala biraz drop yiyorum sanki. Size kasma geliyor mu arkadaşlar? Bilmiyorum, ben sanki drop yiyorum gibime geliyor. Bu arada space sesi geliyorsa kusura bakmayın çünkü space biraz sesli. Biraz geliyordur.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sarp'ı gömmeye geldim.
Sen nerede olduğumu biliyor musun?
Hayır. Kankam sen kendi bir mezar kaz en iyisi. Az sonra M4 spreyine dayanamayacaksın.
Ay, Allah.
Kör oldum.
Abi dur.
La canım bir oğlum ya. Rushlayayım mı?
Abi bak dur, rushlama. Rushlama lan. Dur lan.
Sen evlere mi geçtin? Arkadaşlar bu arada Taha da emülatör. Ama o bu 400 megabayt olayını duyduktan sonra kanal açmamaya karar verdi. Değil mi kanka?
Aynen he.
Sen neredesin? Kayada mısın?
Sen neredesin?
Neredeyim? Sen görüyor musun beni?
Yo.
Nasıl? Ya oğlum ya. Ya sen çok var ya sen. Var ya benim sisim sana işe yaradı. Değil mi?
Aynen.
Bir bomba sallasam tutar mı? Çok mu havaya attın ya? Ana o ağaçta değil misin sen? Ben seni gördüm mü? Gördüm sanki. Ben iyice sıfırlandım bu oyuna ya. Sen kaçıyor musun?
Yo.
Ben kaçtım. Arkadaşlar sonraki videolarda Taha'ya kışkırtma <laughs> istiyorsanız videoya 10 beğeni atın ki Taha'ya <laughs> kışkırtma çekeyim. Kanka sana da uyar mı?
Uyar.
Kışkırtma.
Bir yer kanka niye uymasın?
Harbi <laughs> sen kışkırttın. Dur sana öyle bir şeyle geleceğim ki. Ruhun duymayacak. Anlamayacaksın. Ruhun duymaz.
Benim.
Evet. Öyle bir kışkırtma çekeceğim ki. Ruhun duymayacak. Hatta başlığa atacağım. Taha'ya kışkırtma çektim diye.
Vay vay vay.
<laughs> Bu arada ben full 3 setim. Nasıl öldürmeyi düşünüyorum beni?
Full 3 set mi?
Evet 3 set. Hiç hasar almadım.
Bitti mi?
Sen neredesin ya? Bak M7'yi de bıraktım ha. Senin aracın da yok. Bak nereye gittin acaba? Harbi neredesin?
Ben mi?
Evet.
Ben suda alana gittim.
Harbi mi?
Evet.
Uydurma bak şimdi arkalayacağım beni.
Gerçekten alana gittim su.
Tamam. M4 artı lazer leş gibi. Ya sen gitmemişsin ki.
Nereden görüyorsun?
Araç bırakmışsın.
O benim, ben bir tane o araç benim değil.
Bir tane araç var yolda.
O benim değil.
Spam kanka spam. Almamışsın.
İşte almadım.
Oğlum araçla gitmek var ya çok tehlikeli ya. Şuraya alırsam güzel karşı koyabilirim sana. Ya kanka tarayacaksın. Tarama.
Ha. Aramadım lan.
Niye bilerek mi taramadın? Da oğlum kafa çok güzel gözüküyor. Kafa çok güzel gözüküyor. Göster o minnacık kafa. Bir headshot vurayım. Göster. Bak vuramadım. Bak vuramadım. Bak headshot vurdum ama. Ben basmaz mıyım şimdi?
Sen kar mı? Kar falan mı var sende?
Ya şey var. QB. QB var. Niye çok mu vurdu?
Ha.
Oğlum var ya tam geçerken sıkıyorlar. Yavaş yavaş. Çok sinirlendin. Çok sinirlendin. Nereden sıkıyorsun sen var ya, görüş açımda değilsin ha sen. Aha. Sen gidiyor musun sen?
Sıkma.
Sen gidiyor musun? Arkadaşlar kolsuz.
Sıkma abi, öleceğim bak. Dur bir dur. Daha erken bitmiyordu. Oğlum yere yatıyorsun, göremiyor musun?
Yo, gözükmüyor.
Aha göremiyor. Aha.
Ne? Sen harbi yere mi yattın?
Kanka.
Senin canın birdi değil mi?
Hayır kanka ya, gelme.
Lan hayır. Hayır.
Hayır. <laughs> Hadi bakayım.
<laughs>
Winner, winner, chicken dinner.
Arkadaşlar kolsuzluğum tuttu.
Evet kanka.
Kolsuzum. <laughs>
Ya git ya.
Ya oğlum orada
Abi tam sürüyordu ya.